Hırsızlar kaçıyor. 3 dakikaları var. Sonra polisler aramaya başlıyor. Bulunca tutuyor seni.
Tutuyor beni.
Sonra buraya getiriyor. Ama ben takım arkadaşın olarak sana dokunup seni kurtarabiliyorum.
Tamam. Beni kurtarabiliyorsun polisten kaçıp.
Evet.
Allah'ım inşallah oynayabilirim.
<laughs>
Hiç oynamadım. Bilmiyorum oynamayı.
Yeni mi taşındınız?
Bugün taşındım daha. Hatta nakliye aracı daha şimdi gitti.
Hayırlı olsun.
Allah!
Biz orada sürüyoruz.
Çok iyi. <laughs> Hepinizle tanışalım hadi gelin.
Hadi.
Tanışalım bakalım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. İsmin ne bakalım senin yakışıklı?
Ali Efe. Ali Efe. Ali Efe.
Ali Efe senin?
Can.
Can. Memnun oldum.
Benim de TikTok hesabım var.
Gerçekten mi? Bakarız olur mu? Yayındayım bak şimdi. Merhaba yap onlara. Merhaba yapın. <laughs> Bakacağım yayından sonra hesabına, tamam mı?
Beni tanıyan tanır. <laughs>
Arda'yı zaten tanıyan tanıyor artık. Arda'yı tanıyorlar. Merhaba prensesler. İsmin ne senin?
O Türkçe bilmiyor.
Ayşe.
Türkçe bilmiyor mu?
Yok.
Ulan ben de Türkçeden başka dil bilmiyorum.
<laughs> Ünlü olacak bir hareket gösteriyorum size.
Nasıl konuşacağız şimdi ya?
Mehmet'in dönüşü.
Mehmet dön bakalım. Helal be.
YouTube
Woo! Düşme düşme. Düşecek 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 aman.
Tamam. YouTube account'uma Can Özkal yazarsanız eğer şey Octo Gaming çıkacak, oradan abone olabilirsiniz.
Heh.
Böyle ahtapot
Sana mı?
Döndüreyim mi?
resmi var.
Senin kanalın mı var YouTube'da?
Ha, aynen. Kaç takipçi?
Vay be.
23 abone falan var.
Helal be. 23 abonesi varmış. Çok iyi.
Helal.
Helal. Bu yayından sonra daha çok.
Tamam.
Söz.
Beni de Beni de.
Yeah.
Aa, beni de. Beni de.
Ben sana abone kanalım yok.
Sen bana abone misin? Allah'ına kurban senin.
Ben hiç duymadım.
Gel. Ne yapalım? Şuraya gidelim mi? Orası daha aydınlık gibi.
Yok. Benim kanalım var.
Ay toplu poz mu versek böyle acaba?
Bir tane bile abonem yok. 7 abonem var.
Heyo. Be kıskanın ne demek?
<laughs>
Allah billah seni parçalarım ha. Allah çarpsın.